Ellerimle büyüttüm, solar iken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Zülüfünü taramadım uyanman aman. Zülüfünü taramadım uyanman aman. Çok istedim varamadım uyanman aman, yar aman aman. Çok istedim varamadım uyanman aman, yar aman aman. Cümle kuşlar yuva yapmış uyanman aman. Cümle kuşlar yuva yapmış uyanman aman. Kuşlar kadar olamadım uyanman aman, yar aman aman. Kuşlar kadar olamadım uyanman aman, yar aman aman. Dağlarına bahar gelmiş memleketimizin dostlar, arkadaşlar. Mutlu baharlar. Önümüz yaz. Her şey çok güzel olacak. Çok. Hoşça kalın.